Ozanlar üzerine. Zerdüşt bir öğrencisine şöyle dedi. Gövdeyi yalandan tanıyan ruh artık sözde ruhtur. Kalımlı bulunan şeylerin tümü benzetmedir. Öğrenci bunun üzerine, bunu bir kere daha söylemiştin. Lakin ozanları yalanlayanlar çoktur diye de eklemiştin. Ozanların bol yalan söylediğini neden söyledin diye cevap verdi. Zerdüşt, niye mi dedi. Niye ha? Buna dair sual sorulabilenlerden değilim. Bende olan dünkü yaşanmışlık mı? Düşündüklerimin sebeplerini göreli bir hayli zaman oluyor. Sebepleri de beraberimde taşımak istemedim. O zaman hatıralarla dolu bir fıçı olurdum. Düşündüklerimi alıkoymak fazla geliyor bana. Nice kuşlar uçar sürülerle. Ara sıra güvercinliğimde elimi sürdüğümde çırpınan, kaçkın bir kuş buluyorum. Zerdüşt sana daha neler söylemişti? Ozanlarda yalanın çok olduğunu mu? Lakin Zerdüşt de ozan. Onun gerçeğine inanıyor musun, inanmıyor musun? İnanıyorsan niye? Öğrenci cevap verdi. İnanırım ben. Başını sallayan Zerdüşt gülümsedi. İnanç beni huzura erdirmez dedi. Özellikle de kendimi. Lakin birisi ozanlarda yalanın bol olduğunu ifade etti. Şüphesiz ki haklı. Bizde yalan çoktur. Hem az bilir, zor öğreniriz. Dolayısıyla yalan söylemek zorundayız. Ozanlardan şarabı bozmamış olanı var mıdır? Zehirli birçok karışım üretilmiştir. Tarifi güç birçok şey yapılmıştır. Bildiğimiz az olduğu için okşar gönlümüzü ruh fukaraları. Bir de bunlar genç kadınsalar. Kocamış kadınların akşamları birbirine anlattıkları şeylere bile hasretizdir. İçimizdeki ölümsüz kadın adını koyarız onlara. Bilgiye ulaşan esrarengiz bir kapı varmış da bir şeyler öğrenen kişiler kapalıymış gibi bizler halka, halkın bildiklerine inanırız. Şuna ozanlardan inanmayan yoktur. Bir yerlerde uzanıp kulak kabartan herkesin yerle gök arasındaki nesneler hakkında bir şeyler öğrenebileceğini. Uyandığında içlerinde incelmiş duygular, doğanın kendilerine gönül verdiğini sanır ozanlar. Onlar kulaklarına sırlar, sevgi sözcükleri söylemek için gizliden sokuluyor sanır. Bundan ötürü sevinç duyarlar, ölümlülerin önünde hava atarlar. Birçok şey vardır yer ve gök arasında. Ah, bunları ozanlardır sadece düşleyen. Üstünde gökyüzünün bütün tanrıları vardır. Bunlar ozan benzetmeleri, ozan uydurmalarıdır. Daima bulutlara, gökyüzüne çekiliriz. Bulutlar ülkesine. Yumurcaklarımızı bulutların üzerine yerleştirip tanrılar, üst insanlar adını veririz. Onlar hafiftir. Tam da bu oturaklara göredir onlar. O tanrılar, üst insanlar. Gerçek diye tutturan o bütün insanlardan nasıl da usandım. Ah, nasıl da bıktım ozanlardan.
Zerdüşt'ün böyle konuşmasına öğrencisi kızıyordu. Lakin bir şey söylemedi. Zerdüşt de sustu. Bakışları uzak bir şeye bakarcasına çevrildi kendi içine. Derin derin soluklanarak. Bugündenim ve dündenim ben dedi. Lakin içimde yarından, öbür günden, gelecekten de bir şeyler var. Ozanların eskisinden de yenisinden de usandım. Yüzeyde kalmış sığ denizlerdir. Derinliğe inememişlerdir gerektiği kadar. Duygular bu yüzden diplere ulaşmaz. Bir tutam kösnü, can sıkıntısı bir tutamda. İşte bütün iyi düşündükleri bunlar olmuştur şimdiye kadar. Sazların tıngırtısı, hortlakların soluyup aksırmaları gibi gelir bana. Anladıkları ne? Seslerin sıcaklığından bugüne kadar. Onların temizlikleri yeterli değildir. Sularını derin görünsün diye bulandırırlar. Bu şekilde sanki uzlaştırıcı insanlar gibi görmek isterler kendilerini. Lakin onlar tam tersidir. Onlar parçalayıcıdırlar. Güzel balıklar tutmak için attım ağımı denizine her çekişimde eski bir tanrı başı çıktı. Deniz açıkmış olana taş verdi. Bunların hepsi denizden çıkmış olabilir. İnci de bulunur onlarda elbette. Benzerler onlarda kabuklu hayvanlara. Onlar da gönül yerine tuzlu sümükler buldum. Denizden büyüklenmeyi de öğrenmişlerdir. Denizden tavuslar, tavusu değil midir deniz? En çirkin mandanın önünde bile kuyruğunu açar da yorulmak bilmez gümüşle, ipekle işli yelpazesinden. Manda ters bakar, kuma yakın gönlüyle, çalılığa, en çok da bataklığa. Güzellikten onu ilgilendirmez ya da tavus süsünden. Ozanlara sunacağım benzetme budur. Tavuslar tavusudur onların ruhu, kibir denizi. İzleyicisi olsun da ister ozanların ruhu, isterse manda olsun fark etmez. Lakin bu ruhtan bıktım ben. Şüphesiz o da bıkacak benden. Ozanları değişmiş, bakıştan kendine çevrilmiş gördüm de, tövbeliler geliyor, ruhlar, onların ozanlardan çıktığını gördüm. Ve böyle buyurdu Zerdüşt. Büyük olaylar üzerine. Zerdüşt'ün mutlu adalarına yakın bir ada vardır. Üzerinde volkanlar vardır. İnsanların, hele de yaşlı kadınların dediğine göre bu ada, öbür dünya geçen kapının önüne koca bir kaya gibi yerleştirmiştir. Volkanın içinden geçen dar yolda öte dünyaya açılan bir kapıya çıkar. Zerdüşt o mutlu adalarda kaldığı zaman bir gemi gelirmiş adaya. Tayfaları da tavşan almak, avlamak için karaya çıkarlarmış. Öğlen vakti olduğunda kaptanla adamları bir araya geldiklerinde bir adamın kendilerine doğru havadan geldiğini gördüler birdenbire. İçlerinden biri şöyle dedi.
Tam vakti. Bu karartı onlara epeyce yaklaştığında, hızla geçmiş bir gölge gibi volkan yönünde uçuyordu. Büyük bir şaşkınlıkla onun Zerdüşt olduğunu anladılar. Kaptan dışındakiler onu tanıyordu. Onlar da Zerdüşt'e karşı korkuyla karışık sevgi duyuyordu. Dümenci şaşırarak, "Vay canına, Zerdüşt cehenneme gidiyor," dedi. Ayrıca denizciler Ateş Adası'na vardığında Zerdüşt'ün kaybolduğu söyleniyordu. Dostlarını sorduklarında onlar gece vakti bir gemiye binip nereye gittiğini söylemedi diyorlardı. Bunun üzerine bir huzursuzluk baş gösterdi. Üç beş gün sonra tayfaların söyledikleri de eklendi bu huzursuzluğa. Herkes yavaş yavaş Zerdüşt'ü şeytanın kaçırdığına inanmaya başladı. Öğrenciler böyle söylentilere gülüyorlardı. Biri şöyle diyordu: Zerdüşt'ün şeytanı kaçırdığına daha çok inanırım ben. Lakin yine de içlerinde bir kaygı, özlem vardı. Bu yüzden beşinci gün, gün Zerdüşt aralarına katıldığında çok sevindiler. Zerdüşt'ün ateş köpeğiyle konuşmasının hikayesi. Biri yerin diye anlatmaya başladı. Bir derisi derinin de sayrılıkları vardır. Bu sayrılıklardan birine insan denir. Bir diğer sayrılık da ateş köpeğidir. İnsanlar ona ilişkin pek çok yalan uydurmuş, pek çok yalan dinlemiştir. İşte gerçeği öğrenmek için denizi geçtim. Çıplak gerçeği gördüm, öğrendim. Artık ateş köpeğinin ne olduğunu biliyorum. Sadece yaşlı kadınların korkmadığı o yıkıcı, allak bullak edici şeytanları da biliyorum. Ateş köpeği çık dışarı derinliğinden diye bağırdım. Çık da görüneyim. Derinliğin ne kadar olduğunu yukarı doğru püskürttüğün şey nereden geliyor? Bunu denizden içtiğin anlaşılıyor. Tuzlu, ışıltılı sözlerin gösteriyor bunu. Derinlikler köpeği olarak yiyeceğini epeyce yüzeyden alıyorsun. Yeryüzünün karnından konuşasın sen. Ne vakit yıkıcı, allak bullak edici şeytanı dinlesem hepsinin sana benzediğini gördüm. Yalancı, tuzlu ve sığ. Sadece küllerle karartmayı biliyorsunuz. Siz en tanınmış kabadayılarsınız. Çamur kaynatma sanatını iyi öğrenmişsiniz. Her yeriniz çamur. Süngersi, oyumsu, sıkışık bir yığın şey, özgürlük arzulayan. Hürriyet diye bağırmaktır sevdiğiniz. Lakin ben artık etrafımda fazlaca bağıran, duman bulunan büyük olaylara inanmıyorum. Dostum inan, bana cehennemi bağırtan en büyük olaylar en gürültülü saatlerimizde değil, en sessiz saatlerimizdedir. Dünya yeni görüntüler bulanların değil, yeni değerler bulanların etrafında döner. Sessizce. Büyük gürültü ve dumanın gittiğinde geriye pek de bir şey kalmıyor. Ne olur bir şehir mumyalanmış, bir heykel çamura bulanmışsa. Heykel devirenlere şunu söylemek isterim. Denize tuz, çamura heykel atmak için en büyük deliliktir.
Heykel sizin hor görmenizin çamurunda yatıyordu. Lakin onun kanunu bu. Hayatı, canlı güzelliği hor görmeden doğar yeniden. Tanrısal çizgilerle ayağa kalkar o, çektiği acı ile baştan çıkar. Ey onu devirenler! Bunun için size yine de teşekkür edecektir. Lakin öğüdüm var. Krallara, kiliselere ve yaşlılıktan, erdemden yana kuvvetsiz olan herkese siz de kendinizi devirtin. Yaşama yeniden ulaşın. Erdem size gelebilsin diye. Bunları söyledim ateş köpeğinin önünde. Sonra sözümü kesti aksice. Kilise mi? O da ne? O bir devlet gibidir. Yalancıların en büyüğüdür. Lakin sen sus, iki yüzlü köpek. Sen kendi türünden olanları iyi tanırsın. Devlet de tıpkı senin gibi iki yüzlü bir köpektir. O da tıpkı senin gibi bağırarak konuşur. Dumanlardan hoşlanır. Gerçeğin karnından konuştuğuna inandırmak için. Çünkü yeryüzünün en önemli varlığı olmak ister devlet. Buna inanılır da. Ben bunları söylediğim zaman ateş köpeği kıskançlıktan delirdi. Ne diye bağırdı. Yeryüzünün en önemli hayvanı mı? Buna inanılır mı? Gırtlağından o kadar buğu ve o kadar korkunç sesler çıkıyordu ki öfkeden, kıskançlıktan boğulacak sandım. Nihayet yatıştı. Ona gülerek şöyle dedim. Kızıyorsun ateş köpeği. Demek ki sözlerimde haklıyım. Bunu iyice göstermek için sana başka bir ateş köpeğinden söz edeyim. O, yerin kalbinden konuşur sahiden. Altın salar nefesi, altın yağmuru. Onun kalbi böyle ister. Onun başka ne işi olur? Kül, duman, kızgın çamurlardan başka. Gülüşü saçılır onun rengarenk bulutlar tarafından. O, senin gargarana tükürmene, bağırsak gurultularına karşıdır. Ama altını ve gülmeyi yerin kalbinden alır. Şunu anla, yerin yüreği alttadır. Bunların üzerine ateş köpeği daha fazla dinlemedi. Çok utandı. Kısık bir sesle bir hav hav deyip mağarasına sürüklenerek indi. Zerdüşt bunları anlatıyordu ama öğrencileri onu can kulağıyla dinlemediler. Çünkü akılları gemicileri, tavşanları, uçan adamı anlatma arzularındaydı. Buna ne buyrulur dedi Zerdüşt. Ben hortlak mıyım? Benim gölgem olmalı. Sanırım gezgin ile gölgesini duymuşsunuzdur. Lakin şu açık, gölgemi önüme gölge düşürmemesi için sıkı tutmalıyım. Başını bir daha sallayan Zerdüşt şaşkın, buna ne buyrulur dedi. Hortlak niçin seslenmiş? Tam vaktidir diye. Neyin tam vakti? Ve böyle buyurdu Zerdüşt. Falcı, şunu görüyorum. İnsanlığın üzerine ağır bir kaygı çöküyor. En iyiler dahi işlerinden usandılar. Yeni bir öğretiyi takip ediyor inanç. Her şey boş, hepsi bir, her şey geçmiş. Her yer bu sözlerle inliyordu. Her şey boş, hepsi bir, hepsi geçmiş. Hasadı kaldırdık kaldırmasına lakin gördük ki ürünlerimizin hepsi bozulmuş. Aydan düşen neydi dün gece? Emeğimiz boşa gitti. Şarabımız içilmez oldu. Kindar gözler hem tarlalarımızı hem de yüreklerimizi kuruttu.
Topyekün kuruduk. Üzerimize ateş yağsa kül gibi tozacağız. Ateşi bile yakar bizi. Su kaynaklarımız kurudu, denizlerimiz çekildi. Derinlikler kil yutmadığından yer yarılamıyor. Bir yerde boğulacak bir deniz kaldı mı diyerek çınlar yakınmamız sığ bataklıklardan şikayet ederek. Ölemeyecek kadar yorgunuz, uyanığız halen. Öylece yaşayıp gidiyoruz mezarlarda. Kahin böyle söylüyordu ve bunu Zerdüşt duydu. Bu anlatılanlar üzdü onu ve değiştirdi. Kaygılı, yorgun dolandı durdu. Kahinin anlattığı kişilere benzedi. Evet diye seslendi öğrencilerine. O uzun alacakaranlığın inmesine az kaldı. Nasıl kurtaracağım ışığımı ondan? Bu kaygılar onu üzmesin. O uzak gecelerin ve uzak dünyaların aydınlığı. Bu durumdan üzgün Zerdüşt üç gün yemeden içmeden dolandı durdu. Sonunda derin bir uykuya daldı. Öğrencileri uzun geceler başında durup uyanmasını, konuşmasını ve sıkıntıdan kurtulmasını merakla beklediler. Zerdüşt uyandığında derinden gelen bir sesle konuşması. Rüyamı yorumlamak için bana yardım edin dostlar. Bu rüya tıpkı bir bilmece gibi geliyor. Ne anlattığı içinde saklı. Kafesteki kuş gibi özgürce uçamıyor henüz. Rüyamda yaşama yüz çevirmiştim. O tenha dağ kalesinde geceyle mezar bekçisi olmuşum. Ölüleri bekledim. Ölümün zafer simgeleriyle dolmuş küflü kemerlerini. Yaşam bana camdan tabutların içinden bakıyor. Tozlu sonrasızlıkların kokusu burnumda, kaygılı ve tozluyum. Kim canını havalandırabilir orada? Gece ortasının parlaklığı etrafımda sürekli. Onun yanı başına çömelmiş yalnızlık. Bir de hırıltılı ölüm sessizliği. En kötüsü dostların. Elimde anahtarlar var. Paslı anahtarlar. En gıcırtılı kapıları dahi açabilirim. Açıldığında kapının kanatları, sesi acı bir ötüş gibi yankılanıyor uzun koridorlarda. İfrit gibi haykırıyor bu kuş, uyanmaya niyetsiz. Ama susması daha korkunç, daha yürek acıtıyor o sessizlik. Hele de o uğursuz sessizliğin ortasında bir başıma kalınca. Zaman böyle geçiyor işte, sürünerek zaman diye bir şey kaldıysa daha. Ama sonunda o beni uyandıran şey oluyor. Kapıya üç kez gök gürültüsü gibi vuruluyor. Yankılanıp uğulduyor kubbeler üç kez. Sonra kapıya doğru gidiyorum. Külünü dağa taşıyan kim? Alpa. Kim külünü dağa taşıyan? Kapının kilidine anahtarı sokup bütün gücümle kapıyı zorluyorum. Lakin bir santim bile aralanmıyor. Sonra ince sesler çıkaran, kükreyen bir rüzgar ıslık çalıp kapıyı açıyor ve önüme simsiyah bir tabut fırlatıyor. Bu kükreyiş, bu ıslıklar, bu ince çığlıklar arasında tabut birden açılıyor kahkahalarla.
Bin çocuk, melek, baykuş, deli ve çocuk büyüklüğünde kelebek maskesinden bana gülüyor. Benimle alay ediyor ve bana kükrüyor. Çok korkuyorum. Hemen yere kapanıyorum. Hayatımda hiç atmadığım kadar korkunç bir çığlık atıyor. Neden sonra kendi çığlığımı, çığlığıma uyanıyorum. Zerdüşt bu şekilde anlattı rüyasını, sonra derin bir sessizlik kapladı ortalığı. Bu rüya ne anlatıyordu bilmiyordu. Birden en sevdiği öğrencisi kalktı ayağa, Zerdüşt'ün elini tutup şöyle dedi. Ey Zerdüşt, yaşadığın hayat rüyanı anlatıyor. Sen ölüm kalelerinin kapılarını parçalayan o ince sesli rüzgar değil misin? Sen hayatın rengarenk yaramazlıkları, melek maskeleriyle dolu tabut değil misin? Zerdüşt mezarlara bin katlı çocukların kahkahası gibi girer. Herkese güler. Geceye, mezar bekçilerine, karanlık anahtarları şıngırdayan herkese. Kahkahanla korkutup devireceksin onları. Onlara gücünü bayıltarak göstereceksin. Yeni yıldızları sen gösterdin bize. Yeni güzelliklerini, gerçek güzellikleri bir örtü gibi serdin üzerimize. Çocukların kahkahası tabutlardan daima gelecek. Ölüm yorgunluklarını yenmeye kuvvetli bir rüzgar gelecek. Bunun teminatı bilicisin sen. Sen onları gördün rüyanda, düşmanlarını. Bu en korkunç olanıydı. Lakin sen bu rüyadan nasıl uyandınsa onlar da uyanıp sana gelecekler diye anlattı öğrenci. Sonra diğer öğrenciler de Zerdüşt'ün çevresine toplanıp ellerini tutarak yatağını, kaygılarını bırakıp kendilerine dönmesi için rica ettiler. Zerdüşt yataktaydı ve çok dalgındı. Uzun süre vatanından ayrı yaşamış, henüz dönmüş gibi bakıyordu öğrencilerine. Onları inceliyordu fakat tanımıyordu. Öğrencileri onu ayağa kaldırdıklarında ne görse iyi. Bakışları değişti hemen. Neler olduğunu anladı. Sakalını sıvazlayıp gür sesiyle "Bu da zamanını tamamladı. Güzel yemekler yapın. Bu şekilde ödemek isterim kötü rüyaları. Lakin kahin yanımda yiyip içsin. Ona kendisini boğabileceği başka bir deniz göstereceğim." Ve böyle buyurdu Zerdüşt. Daha sonra bir süre rüyasını yorumlayan öğrencisinin yüzüne baktı, başını salladı. Kurtarma üzerine. Zerdüşt bir gün bir köprünün üzerinde giderken etrafını sakatlar, dilenciler çevirdi. Bir kambur şunları söyledi. Dinle beni Zerdüşt, halk dahi senden yeni şeyler öğreniyor. Sana ve öğretine güveniyor. Lakin sana tamamen inansın diye bir şey daha yapmalısın. İlk olarak sen biz sakatları inandırmalısın. Bak bunların hepsi de seçmedir. Şimdi elinde birçok fırsat var. Körleri gördürebilir, topalları yürütebilir, kamburdan bir parça alabilirsin. Bizlerin Zerdüşt'e inandırmasının en doğru yolu bu elbette. Lakin Zerdüşt bu sözleri üzerine şöyle dedi. Kamburun kamburluğunu giderirsen ruhu yok olur.
Körünü güldürürsen kötü şey görür yeryüzünde. Bundan dolayı kendisini iyileştirene beddua eder. Yürüyemeyeni yürüten bağışlanmaz bir kötülük etmiş olur ona. Bir yürüsün, koşmaya başlar. Böyle der halk sakatlar için. Halk Zerdüşt'ten bir şeyler öğrendiğine göre Zerdüşt halktan niye bir şey öğrenmesin? Lakin insanlar arasındaki bu farklar en önemsiz şeydir. Biri tek gözlü, diğeri tek kulaklı, öteki tek bacaklı, birileri dilsiz, burunsuz ya da kafasız. Bunları bu şekilde görmek. Bunlardan daha kötülerini de gördüm. Hala da görmeye devam ediyorum. Birçoğu o kadar tiksindirici ki anlatmıyorum. Bunlarla ilgili ise susmak hoşuma gitmiyor. Öyle insanlar vardır ki bütünlükleri eksiktir. Lakin bir şeyleri fazladır. Koca bir gözden veya büyük bir ağızdan, irice bir karından ya da sadece büyük, rastgele bir şey olanlar. Bunlara ters sakat derim ben. Yalnızlığımdan ayrıldığımda ilk kez bu köprünün üzerindeyken gördüğüme inanamadım. Baktım ve şöyle dedim. Kulak. Adam boyunda bir kulak. Daha da yakından baktım. Kulağın altında küçük, zavallı, sıskacık bir şey. Sahiden o koca kulak damlacık bir sapın üzerine tünemişti. Bu sap insandı. Büyüteçle bakan bir göz, küçük, kıskanç bir yüzü de ayırt edebilir. Aynı saptan da bulanık biçare canın da sarktığını görebilir. Lakin bana bu kulağın yalnızca insan olmadığını, bir dahi olduğunu söylediler. Lakin ben halka dahilerden bahsedildiğinde onlara kesinlikle inanmadım. Her şeyi yetersiz, bir tek şeyi olan kişinin güvensiz olduğuna inandım. Bu şekilde inancıma sadık kaldım. Zerdüşt kambura ve etrafındaki kişilere bunları söyledi. Sonra öğrencilerine baktı ve şöyle söyledi. Dostlarım, ben insanlar arasında, insan kırıntıları, insan uzuvları arasında dolanır gibi dolanıyorum. Beni ürküten, insanı parçalanmış, savaşla kesimhane alanına dağılmış görmektir. Geçmişe kayan gözlerim aynı şeyleri görür. Kırıntılar, uzuvlar, korkunç tesadüfler. İnsan yok lakin. Arkadaşlarım, şu yeryüzünün zamanı ve geçmişi, geleceği göremeseydim bunlara nasıl katlanırdım? Gören, hedefleyen, yaratan geleceğin kendisi ve geleceğin köprüsü. Şu köprüde sakatın biri gibi onlar hep Zerdüşt'tür. Siz bile sürekli sorarsınız kendinize, Zerdüşt kimdir? Nasıl seslenmeli ona? Bencileyin, siz de kendinizi sorularla yanıtlarsınız. O adayan mıdır, eyleyen mi, fatih mi, mirasçı mı, sonbahar mı, saban demiri mi, doktor mu, iyileşmiş biri mi, sadece bir ozan mıdır, gerçek bir kurtarıcı mı, boyun mu eğdirir, iyi mi, kötü mü? Geleceğin kırıntıları arasında dolanır gibi dolanıyorum insanların arasında, gördüğüm o geleceğin. Benim bütün çabalarım, şiirlerimin amacı, kırıntıları, bilmeceleri, korkunç tesadüfleri bir araya getirmektir. Bilmece çözmeden, tesadüf kurmadan nasıl dayanırdım insan olmaya?
Geçmişi kurtarmak hep öyleydi, böyle istedim haline getirmek. İşte budur benim kurtarmak dediğim. Kurtaranın iradesi budur. Umutlar getirenin ismi. Dostlarım, sizlere bütünü anlattım. Lakin şunu da unutmayın, iradem halen tutsak. İnsanı kurtaran istemektir. Kurtarıcıyı dahi zincire vuran nedir? Böyleydi budur. İradi diş gıcırtısının en dayanılmaz sıkıntısının adı. Olan şeylere karşı irade zayıftır. Geçmişi çabucak izler. İstemi geriye olmaz iradenin, zamana, zamanın isteğine boyun eğdirememesi bu işte iradenin en katlanılmaz sıkıntısı. İstemek kurtarıcıdır isteme. İradenin sıkıntılarından kurtulmak, zindanıyla eğlenmek için nasıl bir yol izler? Bütün tutsaklar delirir. Tutsak irade de deli gibi mahkumiyetten kurtarır kendisini. Zamanın geriye doğru ak- akması onu öfkelendirir. Olmuşlar. Bu işte yuvarlayamadığı taşın adı. Bu şekilde taşları yuvarlar, geçimsizdir. İntikamını kendisi gibi hışımlarından alır. İrade kurtarıcı, acı verici oldu böylece. Acı çekebilen geriye gidemiyor diye alır intikamını. İntikam aslında sadece şudur: İradenin zamandan, zamanın böyleydisinden tiksinmesi. Bir delilik irademizi ele geçirir. İşte bu deliliğin ruhu kazanması insanlığın kargaşası oldu. Dostlarım, insanın öteden beri en fazla düşündüğü intikam ruhudur. Bir yerde acı çekiliyorsa ceza da olsun istendi. Aslında cezadır bu. Lakin adını intikam koyar. Yalan sözüyle. İyi, bilinci sağlam görünmek ister. İsteyen de acı çekme olduğundan, geriye doğru isteyemediğinden iradeye hayat ceza olarak göründü. Katmanlarca bulut kapaklandı ruhunun üzerine, ta ki delilik konuşuncaya kadar. Her şey geçiyor, geçmeli her şey. İşte bu zamanın yasası, zamanın kendi evlatlarını yemesi tam da kendisidir doğruluğun dedi delilik. Her şey doğruluğa, cezaya göre ahlakça düzenlenmiştir. Şeylerin alasından, varlığın sancısından kurtuluş nerede diye buyurdu delilik. Doğruluğun bir sonrasızlığı varsa kurtuluş olabilir mi? Ah yuvarlanmaz böyleydi denen taş, sonrasız olmalı, bütün cezalar dal diye buyurdu delilik. Yok edilemez hiçbir davranış, cezayla nasıl yok edilebilsin ki? Sonrasızlığı şudur varlık cezasının. Varlık sonrasında sürekli edim, sürekli suç olmak zorunda. İrade sonuçta kendini kurtarana kurtaran, isteme de istememe de ola, lakin kardeşlerim, deliliğin bu masalını bilirsiniz. Öğretirken iradem yaratıcılığımdır. Uzaklaştırmış oldum sizi masallardan.
Böyleydinin her kırıntısı bilmecedir. Korkunç tesadüf, yaratıcı irade şöyle buyuruncaya kadar. Ama böyle istedim ben. Var kılan irade buyurunca ama böyle istiyorum ben. İstemeyi de sürdüreceğim. Fakat söylediği oldu mu hiç? Ne zaman olacak bu? Kendi deliliğinden kurtarılmış mıdır irade? Kendini kurtaran, sevinçler getiren kendine olmuş mudur? İntikamcılık, kin tutmayı unutmuş mudur? Zamanla anlaşmayı, bütün anlaşmalardan da yukarıda bir şeyi öğreten kimdir? Bütün anlaşmalardan yukarıda olanı istemelidir güç isteyen. İrade nasıl olacak ki bu? Geçmişe doğru da istemeyi öğreten kim ona? Konuşmasının burasında sustu Zerdüşt. Büyük bir korkusu olan birini andırıyordu. Büyümüş gözlerle bakıyordu öğrencilerine. Bakışları, düşüncelerine, art niyetlerine işlerken çivi gibi işliyordu. Ama hemen sonra güldü sakin sesiyle. Zordur insanlar arasında yaşamak. Niye mi? Susmak zordur da ondan. Hele de bunlar için. Ve böyle buyurdu Zerdüşt. Kambur bu sözleri dinlemiş, yüzünü kapatmıştı. Zerdüşt'ün güldüğünü görünce başını çevirip, "Zerdüşt niye öğrencileriyle konuştuğu gibi konuşmuyor bizimle?" Yanıtladı Zerdüşt. Ne var bunda şaşıracak? Kambur'un anladığı dil de kamburdur. Tamam dedi Kambur. Öğrencileri de okul dedikodusu edilir. Peki Zerdüşt öğrencileriyle neden kendine konuştuğu gibi konuşmuyor?